Okay. <clears throat> Çift yön deniyoruz yine. Guys, we try opposite way. Çift yönde bu sefer bu dolu paketin öne, diğer iki paketin de arkaya gitmesini istiyorum psi ball'la. <clears throat> Bakalım. Deneyelim. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Konsantrasyon. Neyse. Şey işe yaramadı. Tekrar yapmak istiyorum. Tekrar deneyelim. Hemen hemen. Son defa denemek istiyorum. Ya da aslında olana kadar ama yine de son defa diyorum. Evet. İşe yaradı arkadaşlar. Bir önceki çift yönde söylediğim gibi ikiye ayırıyoruz. Bunda nasıl ikiye ayırdım? Şu psi ball'daki yuvarlak biliyorsunuz toptaki sağ taraf, sağ parçası ve sol parçası ileriye doğru dönüyor. Orta parçası daha yoğun bir şekilde, daha yoğun unutmayın çünkü o dolu paket yoğunluk istiyor beyin çünkü. Bu tarafa doğru dönüyor. Haliyle böyle etki ediyor. Zaten etkiyi gördünüz arkadaşlar. Sigara paketlerindeki şiddeti düştüğü zamanki anı vurduğu zamanki psi ball'un. Enerjiyle kalın, sürekli çalışın. Bye.